H P Color LaserJet Pro dört bin iki yüz bir, dört bin iki yüz üç yazıcı serisini kutusundan çıkarma ve kurma. İlk olarak kutuyu açın. Ardından varsa U S B kablosunu çıkarın. Güç kablosunu, kurulum kılavuzunu ve karton koruyucuyu çıkarın. Kutuyu dikkatlice yan tarafına yerleştirin. Ardından yazıcıyı kutudan dışarıya doğru kaydırın. Yazıcı dik durumdayken iki strafor parçayı çıkarın. Yazıcıyı plastik torbadan çıkarın. Turuncu bandı çıkarın ve yazıcının üst ve ön tarafından koruyucu levhaları çıkarın. Güç kablosunu yazıcının arkasına takın ve ardından diğer ucunu da bir güç kaynağına takın. Not, H P, fişin doğrudan bir duvar prizine takılmasını önerir. Yazıcıyı açmak için güç düğmesine basın. Yazıcıyı bir Ethernet bağlantısı kullanarak bağlamayı planlıyorsanız bu işlemi şu anda yapabilirsiniz. Not, bu video kablosuz kurulum işlemi ile devam edecektir. Ethernet kablosuyla bağlıysanız tüm adımlar size uymayacaktır. Listeden dilinizi aramak ve seçmek için yazıcı kadranını çevirin. Seçiminizi onaylamak için kadrana basın ve ardından onayla seçimini yapmak için yeniden basın. Ülkenizi veya bölgenizi seçin. Bağlantı yönteminizi seçmeden önce yazıcıya kağıt yükleyin. Kağıt tepsisini yazıcının dışına kaydırın. Kağıt kılavuzlarını en dış konumlarına ayarlayın. Tepsiye birkaç düz kağıt yerleştirin. Kağıt kılavuzlarını kağıtların kenarlarına dayanana kadar ayarlayın. Ardından kağıt tepsisini yazıcının içine geri takın. Kontrol panelinden bağlantı yönteminizi seçin. Wi-Fi kurulumu için kablosuz ağınızın adını seçin. Ağ parolasını girin ve işlemi tamamladığınızda onay işaretini seçin. Aşağı doğru kaydırın ve ayarları onaylamak için tamamı seçin. Yazıcı ağa bağlanır. Bağlantı başarılı olduğunda aşağı doğru kaydırın ve devamı seçin. Proxy ayarlarını kurmak için kurulumu seçin. Bu bölümü atlamak için atlayı seçin. Ürün yazılımı güncellemelerini kontrol etmek için devamı seçin.
Yazıcı güncellemesi kontrollerinden sonra otomatik güncellemeler ile ilgili bölümü okuyun. Önemli, bir sonraki ekrana ilerlemek için sayfanın en alt kısmına doğru kaydırmanız gerekir. Sonraki öğesini seçin. Güncellemeleri kontrol etmek için tercih ettiğiniz yöntemi seçin. H P, yazıcıyı otomatik olarak güncellemek için otomatik güncelleme işlevinin etkinleştirilmesini önerir. Tarih ve saati ayarlayın ve devama tıklayın. Kontrol paneli yazıcı kurulumu tamamlanmıştır. Devamı seçin. Yazıcı renk kalibrasyonu başlar ve tamamlanması biraz zaman alır. Yazıcı yazılımını indirip kurmak ve kalan adımlar için bilgisayarınıza dönün. Not: yazıcıyı bir bilgisayara kurmanız gerekir. Yazıcınızı akıllı telefon veya tablet gibi bir mobil cihaza kuramazsınız. Bilgisayarınızda h p smart nokta com download adresine gidin. Yazıcınızın modelini girin ve açılır listeden yazıcıyı seçin. Ardından sonraki öğesini seçin. H P Easy Start yazılımını indirmek için indir öğesini seçin. İndirme işlemi bittikten sonra dosyayı açın. Uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek için evet öğesini seçin. Devamı seçin. Veri paylaşım ekranında evet veya hayır öğesini seçin. Yazıcı bulunduktan sonra devamı seçin. Yazılımın hüküm ve koşullarını okuyun, kutucuğu işaretleyin ve kabul edin. Uygulama analizi ekranında tüm metni okuyun ve devam etmek için evet veya hayır teşekkürler öğesini seçin. Cihaz paylaşımı özelliğini açmak için evet'i seçin. Kurulum tamamlandıktan sonra bitiri seçin. H P Support YouTube kanalımızda daha fazla faydalı video bulabilirsiniz.